Kalben selamun aleyküm can kardeşlerim. Hazreti Mehdi olarak ben de 10 ildeki yaşanan depremden dolayı kendi çadırımı kurmaya başladım. Benim çadırım da böyle. Rabbim herkese, çadırda yaşayan tüm kardeşlerimize de böyle çadırlar geniş eyler inşallah Rabbim. Umarım hiç kimse bunu yaşamaz. Bu bir Allah'ın kullarına en büyük imtihanıdır. Ama bilenlere, bilmeyenlerse yine kendisini Müslüman veya gerçek insan sanarak canla ve candan olan canlara gerek sözleriyle gerek davranışlarıyla yine hakaretler içeren davranış yine kin ve nefrettir. Şüphesiz Allah bunları hiç kimsenin yanına koymayacaktır. Allah hakikati iyilik ve kötülük üzerine kılmıştır. Kötülüğün de adalet içerisinde yaşayacağı yolsa cehennem, iyiliğin de yaşayacağı yolsa cennet olacaktır sonsuz evlerinde. Rabbim bir kez daha söylüyorum. Allah'ın lütfuna sığınarak şöyle diyorum. Ben şimdi böyle bir çadır kursaydım, çok önceleri deprem olmadan önce insanlar bizlere gülerdi. Yardım eli uzatacaklarına gülerdi. Ferdi veya bunun gibi kişiler çadır kurduğunda ya bunlar çadırda yaşıyor diye aşağılayıcı sözlerle insanlara birbirlerine laf sokarak gülerek sohbet ederlerdi. Rabbim öyle büyüktür ki şimdi onları bilene bundan daha küçük çadırlara sığdırmış ve resmen Allah'ın kıyamı üzerlerinde yaşanmıştır. Benim buradan sizlere seslenişim, siz siz olun, Allah'ın bir oluşu gibi, Kur'an'ın dört kitaptan bir arada toplanışı gibi, cennetin ve cehennemin varoluşu gibi, yani Allah'ın her şeyi bir şey üzerinde yarattığı gibi, yani demek istediğim iki cehennem, iki cennet, iki Allah, iki Kur'an yoktur. Hep birdir. Bu yüzden Allah'ın iradesine sığınarak sizler de bir olun. Yani biz nasıl bir olacağız derseniz, kardeşlik açısından söylüyorum. Hepimiz kardeşiz ve hepimiz biriz. O yüzden sizlere Allah'ın lütfunda bu uyanış için sizlere çağrı yapıyorum. Gelin canlar gelin, buradan yolumuzu bulalım. Gelin canlar gelin, buradan cennete erelim. Gelin canlar gelin, buradan zafere erelim. Gelin canlar gelin, Allah için gelin.
Kardeşliğimiz için gelin, Kur'an için gelin, insanlığınız için gelin. Gelin canlar gelin. Hazreti Mehdi olarak benim sizlere çağrımdır. Benim bu gördüğünüz 100 metrelik kare evimi ilk su basmanını döktüğümde buraya ev yapmayı emellerimizle, hayallerimizle düşünürken Rabbim buraya şu an bizlere çadır kurdurmuş. Derseniz ki siz Hazreti Mehdi'siniz, bunları bilmiyor muydunuz? Şüphesiz Allah her şeyi zamanı gelince bildirir. Zamanından önce hiç kimse bir şeyi bilemez can kardeşlerim. Yani benim Hazreti Mehdi oluşum yüzyıllar öncesini veya yüzyıllar sonrasını görmem için o lütfu Allah'ın kalbime indirmesi lazımdır. Onun dışında konuşmaksa bizlere şirk gelir can kardeşlerim. Saygı ve sevgiyle sizlere Allah'ın huzurunda selamlıyorum.